Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu meşhur cipsten oynayacağız arkadaşlar. Cips acı oyununu. Pul biberi döktük biz. O zaman direkt ben ilk önce başlıyorum. Kaç çıktı? 2.
2.
İki tane aldım, yiyorum.
Sıra bende.
Evet arkadaşlar, bana da 5 çıktı.
Şimdi sıra bende.
Ha, sana 5 çıkmıştı. Hadi 5'ini ye.
Bir tane çıktı.
Ya ama hayır ya.
Tamam.
4 tane daha al. Al şunları da.
Hayır, bir tane, üç tane aldım.
Heh, tamam ye. Ben de sıra. 2. Bir tane.
3.
3 çıkmış. Pek böyle değil ama.
4.
4. Ay, bana mı geliyor? Böyle küçükler sayılmıyor. 3. 4. 1. 2. Hayır, bunu yiyorsun. Durun arkadaşlar. Şunu ben bir bitirip geleyim. Arkadaşlar ben ağzımdakileri bitirdim. Deniz de ağzındakileri bitirdiğine göre şimdi Deniz'in yemesini izliyoruz. Arkadaşlar Deniz yanıyor. Deniz iyi misin? Dur su getireyim arkadaşlar, durun. İyi misin Deniz? Tükürmek yasak, tükürmek yasak, tükürmek yasak. Dur su getireyim hemen. Arkadaşlar Deniz Hanım'a su getirdim. Çok yanmış arkadaşlar. Dur bir içsin gelsin o.
Arkadaşlar keşke ben bu challenge yapmasaydım, kulaklarımdan ses fırlıyor. Konuşamayacağım. Bye.